Şimdi alt takımla uğraşmışken dedim yağ da değiştirelim. Yağımız gelmişti. Yağ bakımını da yapalım. 8 litre koyacağız tahminim buna. Ben 2 litre, 2 tane beşlik aldım. Şimdi bizim 2.7'lerde mazot diyorum, yağ filtresi bu arkada, bu tarafta. Bunu şöyle bir aparatımızla şöyle açtıkça genişleyen, daralan yağ filtre sökme aparatları var. Bundan vardı bende. Bununla sökeceğiz. Sonrasında şurada bakın filtremiz şu. Yağ dolum haznemiz burası. Yağ çubuğu şu kırmızı karşıda olan. Altta da motor tapası var karterdeki. Karterimizi açacağız. Yağımızı boşaltacağız. Sonra yağımızı üzerine ilave edeceğiz. Şuradan bir yandan yavaş yavaş ben şu filtrelerini falan ayarlayayım. Alttan tapasını açalım, başlayalım. Filtre kitimizi çok zorlamadan, kırmadan filtremizi gevşetiyoruz. Zaten gevşedi. Ondan sonrası elle de çıkar sanırım. Ben de ilk defa söküyorum. Gördüğüme göre burası olması lazım. Yağ filtresinin olduğu yer. Bakalım. Evet. Yağ filtremiz durumu çok da kötü değil. Yeni filtremiz de burada. Yenisi bu şekilde. Şöyle bir bakalım. Şey yapmadım. Evet, geçmeleri nasılmış? Geçmeleri, evet. Şu tarafı buraya geçiyor. Bu şekilde oturuyor. Filtremizi tabi yağ boşaltacağız. Bunun içini yağla dolduracağız. Yerine takacağız. Sonra buradan yağımızı ilave edeceğiz. Alttan şimdi tapamızı açalım. Yağımızı boşaltalım. Sonrasında diğer işlemleri yaparız. Stop. Evet, 14 lokmayla alttaki tapamızı açtık. Yaklaşık 8 litre falan yağ çıkacak buradan. Yağımızı boşaltıyoruz şu an. Altta bir kovaya boşalmasını bekleyeceğiz. Yağın durumu yani orta kalite. Ben arabayı yeni aldığım için Değiştireyim dedim. O zaman değiştirmiştik başta ama tabii ne yağ koyulduğunu bilmiyorum. Yeni koymuşlardı yağı. Kafamıza göre normalde buna genelde 10-40 koyuyorlar ama biz 5-40 tam sentetik koyacağız. Çok yeni teknoloji bir motor olmadığı için 10-40 da oluyor bunlar ama turbo olduğu için biz bir de araca yazılım attığımız için 5-40 kullanmak daha iyi. Turboyu beslemesi, yağlaması yönünden tam sentetik yağ her zaman için daha iyidir. Onun için biz 5-40 tam sentetik yağ atacağız. Bakalım çalıştırdıktan sonra belli olur durum. Bu yağ bir süzülsün iyice. Ondan sonrasında tapamızı takıp üstten dolduralım. Kapatalım. Ne oldu?
Başla.
Şimdi alttan aracımızın tapayı kapattık. Yağın süzülmesini bekledik. Yağımız kovaya doldu. Bayağı bir yağ çıktı maşallah. Şimdi bunlar 4-4-8 litrelik yağımız var elimizde. Aracımızda zaten 8 litre alıyor ortalama. Shell Helix'in 540'ı dizel and işte benzin gasoline engine diyor. Buradaki önemli olan full sentetik olması. Normalde bunların yarı sentetik 10-40 da konulabiliyor. Hatta motor kitapçığında 10-40 da diyen var. Ama turbolu araçta ben 5.40'tan yanayım. Yani 5.40 tam sentetik, hem daha fazla, en az 7-8 bin kilometre ömür olarak daha uzun yarı sentetikten, hem de kalite olarak daha iyi bir yağ. 10-40 soğuk havalarda donması daha çok katılaşıyor 5.40'a göre. Bu 10, 5, 0, 0'a düştükçe yağ inceleşir. Soğukta çalışması daha kolay olur aracın. İlk marşa bastığınızda sübaplara ve turboya yağ göndermesi daha hızlı olur. Onun için de motor ömrü uzar. Bu 30, 40, 50, 60 da sıcaklığa dayanıklılığıdır. Sıcak bölgelerde, Akdeniz, işte daha güneyde, Arabistan taraflarında ne kadar yüksek olursa o kadar iyi. Çünkü yüksek ısıda bu 30'daki mesela 30 olursa yüksek ısıya dayanmaz. Yağ çabuk bozulur. Hemen incelenir, su gibi olur. 40 ideal bizim bu bölgeler için fazlasıyla yeterli. Daha performanslı yazılım olan, daha yüksek üzerinde modifiye olan araçlarda bu 50 olur, 60 olur. Çünkü daha çok yüksek basınç olduğu için yağ daha çok incelir. Onun için bizim için 5.40 yeterli. Hem de tam sentetik bir yağ. Shell'in de bilinen bu HX8 serisi, 7 serisi o kadar iyi bir, yani o da iyi bir yağ ama 8'de daha da birçok firmanın şeyini kapsamış oluyor. Birçok firmadan onaylı belge almış. Bunun içinde işte Mercedes motoru da dahil. Biz onun araştırmasını yaptım hangi yağlar diye. Ben genelde mobilciyim. Opel'e genelde mobil atarım. Ama Shell mesela mobile onay vermiyor. Bunda da SsangYong'da da mobil çıkmadı. Kitapçıklardan baktım. Mobil olmadı. Normalde 540 mobil atacaktım. Ama bunun onayı olduğu için bunu tercih ettik. Şimdi tapayı koyduk dedik. Yağımızı yavaş yavaş dökelim. 4 litre önden bir koyalım. Sonrasında çubuktan bakarak devam edeceğiz. Yavaş alırsan doldurabilirsin istersen. Filtremizi kapağa taktık. Buraya geçiyor diye göstermiştim zaten. Tabii filtreden biraz kapaktan yağ şey yaptık, karardı filtre ama olsun, içine yağ doldurduk. Filtreyi yağladık ilk önce. Yağı emmesi için biraz ilk yağlamada geçirmesi kolay olsun diye. Filtremizin dışında bir de şöyle ikili bir o-ring var. İsterseniz yani sertleşmişse değiştirirsiniz. Benimki aslında değişmese de oluyormuş. Durumu iyiymiş ama ben her ihtimale karşı kutunun filtre kutusunun içinden çıktığı için değiştirdim. Bunu da dışını yağlayarak takıyoruz ki sıkışmasın diye. Oraya takarken elimizle şöyle boşluğunu alacağız. Şöyle sıkmadan önce. Evet. Şimdi aracı bir düz yere çekelim, daha da aşağı indirelim. Ondan sonra da ölçerek devamını koyalım. Onu kesebilirsin. Evet, akşam saatine kaldık. Onun için biraz videoyu hızlı tutuyoruz, kısa tutuyoruz. Şimdi yağımızı 8 litreyi doldurduk arkadaşlar. Ölçümünü yapacağız. Aracımızı rampadan aşağı indirdik, düz yere çekelim diye. Şimdi bakalım 8 litre yağ yetecek mi, yetmeyecek mi? Evet, tam maksimumun altında. Bilmiyorum gözüküyor mu? Zor belli olur ama şurada duruyor. Maksimumun çok az altında.
Demek ki 8 litre yağ yetiyor. Ben de ilk defa değiştirdiğim için benim de kafamda soru işaretleri vardı. Yetecek mi yetmeyecek mi diye. Bu şekilde yağ dolum işini bitirmiş olduk. Burada en başta söylediğim gibi tapadan alttan boşalttık. Filtremizi bunu açtık yağ iyice süzülsün diye. Yağımızın süzülmesini bekledik. Sonrasında tapamızı alttan kapattık. Filtremize yağ doldurup içine filtremizi yağladık. Yerine taktık. Buradan dolumumuzu yaptık. En son çubuğumuzdan da ölçtük. Yağ dolum işimiz bitti. Akisteki kablo mevzusu vardı. Onu da tamamlamış olduk bugün. Şimdi yarına otomatik şanzımanın yağ değişimi kaldı. Onu da elim değerse yarın bakalım nasip olsa değiştireceğiz. Değmezse bir ara bakacağız.